Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde ilişkideki döngüleri birazcık konuşacağız ve bu döngüleri bağlanma temeliyle birazcık açıklayacağız. Açıklayacağız diyorum ya da konuşacağız diyorum ama bugün maalesef tek başıma konuşacağım. Eşim kameranın arkasında maalesef yok. Diğer videolarda desteğine sanırım çok alışmışım ama bugün eşim yokken nasıl bir video çekeceğim açıkçası bu kısmını da bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Yine keyifli bir sohbet tadında geçmesini istiyorum. Ama fazlaca sözüm kesilebilir ya da duraksamalar biraz fazla uzun olabilir. Bunun için şimdiden kusura bakmayın diyorum. Çünkü e, arkada birisi yokken e, bir şey hakkında konuşmak gerçekten çok zor. Yani sadece ben mi zorlanıyorum bilmiyorum ama özellikle şimdi tabii siz bu ortamı da görmüyorsunuz. İşte bir masa var. Masanın üzerine bir tripod var. E, tripoda bir telefon tutturulmuş ve arkada başka herhangi birisi yokken e, bu şekilde konuşmaya çalışmak şey gibi geliyor. E, zor. Buradan şimdi bunu söyleyince şunu fark ettim ki ya biz insani yapı olarak sosyal bir varlıklarız diyoruz yani. O yüzden aslında sürekli bir diğerine ihtiyacımız var bu konuda. Yani bir diğeri olmadan e, kendimizin nasıl gözüktüğünü bilmemizin de çok bir mümkünatı yok. Yani mesela hep söylüyoruz ya, bir çocuk düşünün. Mesela o çocuk e, diğerinin gözünde nasıl olduğunu anlayabilmesi için diğerine ihtiyaç var ya da bir aynaya ihtiyaç var. Hatta o e, aynanın bile bir yardımı yok. Tıpkı benim şu anda aslında kendimi görüyor olabilmem gibi. E, şey yok. Bir ayarlayacağım bir referans noktası yok. Ama şu anda işte dediğim gibi bunu anlatırken fark ettim ki orada ben anlatırken eşimin işte o göz bebeklerinin büyük küçülmesinden bile ya da işte suratındaki o ufak mikro mimikleri bile gördüğümde e, anlatacağım şey nereye doğru gidiyor, ne yapıyor, heyecan mı veriyor, merak mı uyandırıyor, burayı görebiliyorum. E, seminerlerimde ve diğer şeylere hitap ederken işte öğrenci arkadaşlara ya da ailelerle falan sohbet ederken, konuşurken e, burası da çok büyük şey oluyor, bir geri bildirim oluyor ve çok keyifli bir sohbete doğru dönebiliyor. Çünkü tansiyon ne zaman azalıyor, nerede artıyor, ne anlattığımda büyük bir ilgilerini çekiyor. Bu kısmı kolay yakalayabiliyorum ama şu anda bu kısım zor. Neyse. Yaklaşık iki dakikayı böyle bir <laughs> ilginç bir muhabbetle geçirdikten sonra bugünkü anlatacağım konuya doğru dönmek istiyorum. E, bugünkü anlatacağım konu şey demiştim hatırlarsanız. Bağlanma perspektifinde e, döngüleri nasıl işliyoruz? Şimdi birbirlerine mıknatıs gibi çeken bazı çift özellikleri var. Yani e, kaygılı ve kaçıngan mesela birbirlerini son derece çekiyorlar diyoruz. Bunu ilişkide nasıl görüyoruz? Bir peşe düşen dediğimiz bir ilişki e, yapı stili var. Bu peşe düşen dediğimiz diğerini e, diğeri tarafından şöyle gözüküyor ki eşlerden biri peşine düşeni e, sık boğaz eden, dırdır eden, e, sürekli bir şeyler isteyen, memnuniyetsiz. Şimdi bu şekilde algılanıyorsanız sizin ilişkinizin içerisinde muhtemelen peşe düşen kişi siz olabilirsiniz. Yani diğeri çünkü bu şekilde deneyimliyor.
E, geri çekilen dediğimizde aslında ilişkide soğuk duran ve e, mesafeli gözüken. E, bu da diğeri tarafından şöyle deneyimleniyor daha çok. E, kaçıyor, umursamaz, sorumsuz, ilgisiz en önemlisi. Ne dediğime aldırış etmeyen, konuyu kapatmaya çalışan, çok fazla konuşma taraftarı olmayan olarak gözüküyor. İşte bu iki karakter genellikle birbirlerini mıknatıs gibi çekiyorlar ve süreç içerisinde ilişkiden kopamadıkları bir kısma doğru da gidiyorlar kendi kaygılarından dolayı. Ama terapi odasında şunu daha çok görüyoruz ki iki kişinin de, yani geri çekilenin de peşe düşenin de burada kendi acılarını yansıtma biçimleri. Yani birisi ilişki umrunda değil, değil aslında. İkisinin de ilişki son derece umrunda. Yani sık boğaz edenin de peşine işte onu düşüp onu bunaltan, derdini sürekli anlatmaya çalışan, sürekli bir şeylerden hayıflanan kişinin de bir şekilde ilişkiyi devam ettirme stili bu. Diğerinin de yani orada geri çekilip e, sanki soruna çok aldırış etmiyormuş gibi gözüken, e, sorunu bir an önce kapatma taraftarı olan ve umursamaz gözüken, ilgisiz gözüken eşin de aslında buradaki stratejisi bu. Yani o da aslında ilişkiyi daha iyi bir yere getirmek istiyor kesinlikle. Ve bunu zaten anladığımız zaman işte terapi amacına ulaşmış oluyor ki bunları biz yaptığımızda, yani ilişki daha iyi bir yere gelsin diye sorunumuzu anlatmaya başladığımızda ya da e, sorun çok belki büyümesin ve e, işler çığırından çıkmasın diye yani tamam konuşmayı da burada kapatalım dediğimizde diğeri bizim sadece bu davranışsal kısımlarımızı görebiliyor ama içerisinde ne olduğunu, yani içimizde ne olduğunu aslında çok fazla göremiyorlar. Belki bilişsel bir kısımdan biliyorlar. Yani evet onda beni sevdiğini biliyorum ya da e, benden ayrılmak istemediğini biliyorum diyor mesela eşlerden bir tanesi ama burada e, genelde duyduğumuz ve gördüğümüz işte bizim e, daha önceki videolarda ikinci duygu olarak adlandırdığımız kısım olduğundan dolayı diğeri aslında derinlerde ne hissediyor ve neye ihtiyacı var bunu maalesef gözden kaçırıyoruz. İşte o yüzden güzel bir ilişki kurgulamak için öncelikle bu döngünün ne olduğunu bulmamız ve altındaki o bağlanma yaralarımızın ne olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Burası bir tık zor. Bir tık zor çünkü burayı e, o istediğimiz şeyi, yani amacına ulaşmak istediğimiz kısımda ulaşamadığımızda bir kızgınlık çıkıyor. Çünkü bir engellenme var orada ve hakkımızın yendiğini düşünüyoruz. Yani bu, bu hak ettiğim şey bu değil benim kesinlikle. Bana bağırılmayı hak etmiyorum, saygısızlık görmeyi hak etmiyorum. Ee, İstediğim şeylere ulaşmayı hak ediyorum ya da bunlara şimdi ulaşamadığımda burada bir öfke ortaya çıkması normal. Ama bu öfkeyi ham haliyle birbirimize ilettiğimizde ya da birbirinize ilettiğinizde burada diğer tarafından ne istiyorsun ve derinlerde ne oluyor? Yani hak ettiğin şeye ulaşamadığında ne oluyor? Buraya işte maalesef duyurabilir hale gelmiyoruz. İşte çift terapilerinde genel amacı bu ki Bu öfkeden, yani bir soğan gibi düşünün. O soğanın zarları, kabukları açılmaya başladıkça o en içte ve derinde, dipte yatan o işte soğanın nasıl bir cöcüğü var. İşte o cöcüğe ulaşabilmeyi hedefliyoruz. Çünkü içeride ve çok derinlerde benim öfkemin ve sinirimin altında ya da kızgınlığımın ya da küslüğümün altında çok daha derinlerde başka bir şey yatıyor. Ama şunu anladığımızda işte belki düzelecek ki bu ikimiz içinde yatıyor. Yani kızan içinde yatıyor, kızılan içinde yatıyor, uzaklaşan içinde yatıyor, ilgisiz görülen içinde yatıyor, hayıflanan içinde yatıyor. Hepimizin içerisinde belli bir bu ilişkiyi yaşayış stili ve buradan beklediğimiz şeyler var. Yani ben bunu bu şekilde ummuyordum ya, böyle beklemiyordum dediğimiz şeyler var. İşte buraya ulaşmaya çalışıyoruz. İşte buraya ulaşmanın iki yolundan ilki bunun ne olduğunu önce benim bulmam gerekiyor. Yani asıl belki de zor yapan kısım bu ki bazen çiftlerle konuşurken burada ne hissediyorsun dediğimde düşünce geliyor. Ne hissediyorsun diyorum. Ee, işte bunu hak etmiyorum diyor mesela. Bu nispeten bir duygu tabii ki ama daha net bir örnek vereyim. Burada ne hissediyorsun dediğimde e, bana böyle bağıramaz diyor. Peki diyorum tamam harika. İşte tam da bunu duyduğunda ne oluyor? Yani bana bağıramaz dediğinde ne hissediyorsun? İşte ben bunun için evlenmedim diyor mesela. İşte buradan sürekli bir düşünceden düşünceye doğru atlıyoruz. Aslında burada içerideki o duygu, yani hak etmediğim şeyleri yaşıyorum hissiyatı. İşte burayı derinleştirdiğinde ve burayı biraz daha seansta derinleştirebildiğimizde, bunun tabii ki teknikleri var. Şimdi o tekniklere girmeye vakit yetmez. Ama burada derine derine indiğimizde en dipte o bağlanmayla alakalı büyük bir korku ve endişe yatıyor. Yani bu ya bir ilişkinin biteceğine yönelik bir endişe yatıyor ya altında büyük bir e, utanç yatıyor, kırılganlık yatıyor, aşağılanma yatıyor, yetersizlik yatıyor, pişmanlık yatıyor. Çok daha derinlerde önce bu duygunun ne olduğunu ben bulduktan sonra işte terapinin ikinci aşaması olan diğerine hadi burayı söyleyelim kısmına doğru geçecek. İşte burası madalyonun ilk yüzü. Yani ben içimde bir şeyler hissediyorum. Bu bir, bunu buldum. Bulduğum şeyi kızgınlığımı ve öfkemi atarak bir kenara bırakarak, yani o soğan örneğini vermiştik işte o soğan örneğindeki dış kabukları bir kenara bırakarak o içimde kendimde bulduğum o cücüğü ne olduğunu sana anlatmak istiyorum. Bu cücük de çok şey kaçtı ya, böyle şu anda fark ettim de. Ee, kötü bir metafor oldu. Peki neyse devam ediyorum. O cücüğe ulaştıktan sonra ikinci kısımda burayı sana anlatmak istiyorum. Burası işte madalyonun ilk yüzü dediğim burası bile. Madalyonun öbür yüzünde diğeri ne hissediyor? Çünkü öteki de e, senin bu davranışlarını gördüğünde, senin mesela işte bir öfkeyle hışımla kalkıp odayı terk edip gittiğinde kendisine kızıldığını anlıyor, okey, ama bunun daha derinlerinde bir şey var yani ve o da bir şey hissediyor. Senin bu tepkini gördüğünde ona da bir şey oluyor. İşte biz buna döngü diyoruz. İşte öncelikle dediğim gibi bu duygunun ne olduğunu keşfedeceğiz kendimizde. Diğerine burayı uygun bir şekilde anlatacağız. Öfkeyi ve sinirden arındırılmış bir şekilde. Sonra diğerini dinleme becerisini kazanacağız. Tabii ki diğeri de kendi duygusunu bize öfkelerinden ve sinirinden arındırılmış bir şekilde en içeride ne olduğunu bildikten sonra varsın burası çözülmesin. Çözülmesini istediğimiz yer burası değil ama beni anladığını hissetmek istiyorum. İşte Bağlanma yaraları, bağlanma teorisi perspektifinde çift terapisi böyle yapılıyor. Buna da işte duygu odaklı çift terapisi deniyor genel başlığıyla. Umarım biraz daha açıklayıcı olmuştur ve bu ilişkideki döngülerle neden çalışmamız gerektiğini ve o e, kabuk kabuk açılan içerideki duyguya ulaşmak neden bu kadar önemli, e, bunu anlatabildiğimi umuyorum. Konu hakkında merak ettiğiniz sorular varsa onu da yorum kısmına sorarsanız e, hala okumaya çalışıyorum e, ve cevapsız bırakmamaya çalışıyorum oradaki soruları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya bıraktığım resme tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek için şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.